1968 yılında Sivas'ın Zara ilçesine bağlı Evrencik köyünde doğdum. Yolu, suyu, elektriği olmayan bir köy, doğduğum köy. Ailem eğitim alabilmemiz için, okul da yok çünkü köyde, eğitim alabilmemiz için İstanbul'a göç etmek zorunda kalmış. Beş çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuyum ben. Ve bir yıl kadar sonra okula başladım. Yani 5 yaşında, 5,5 yaşında okula başladım. Sebebi ise o bölgelerde kız çocuklarını olduğundan büyük, erkek çocuklarını da olduğundan küçük kayıt ettirme gibi bir gelenek var. Dolayısıyla ben hem yaşımdan dolayı çok ezilmiş oldum, hem de bu yaşanan kültür farklılığı, adaptasyon sürecinden dolayı çok ezildim ilkokul hayatımda. Büyük sorunlarımdan bir tanesi de dil problemimdi. Çünkü geldiğim şehrin dilini de bilmiyordum. Hani yaşantısını bilmiyordum ama dilini de bilmiyordum ve anlamıyordum. Aynı problemi bütün aile fertlerimiz yaşıyordu. Şansıma da çok ırkçı bir öğretmen, ilkokul öğretmenim. Dolayısıyla ben 3 yıl, ilk 3 yılı çok travmatik geçirdim. Sonra sınıfta kaldım. Hem de matematikten, ki ben mühendislik okudum. Sonrasında başka bir öğretmenle tabii devam ettim. Bu öğretmen de öyle çok hani varlığımla ilgilenmiyordu ama en azından kötü davranmıyordu. Fakat o süreçlere geri dönüp baktığımda hayatımla ilgili en kritik kararları o yaşlarımda, 7, 8, 9 yaşlarımda aldığımı görüyorum. İlkokulu dili de iyice çözdükten sonra artık başarılı bir öğrenci olmaya başladım ve öyle bitirdim. Sonra ortaokul aşamasına gelince annemin müdahalesiyle kız çocukların okutulması, çünkü biraz muallaktaydı, hani okusun mu okumasın mı gibi konular konuşuluyordu. Annemin müdahalesiyle hiç kimseye sormadan beni kayıt ettirdi mahalledeki en yakın ortaokula. Ortaokul ve lisede başarılı sayılacak bir öğrencilik hayatım oldu. Ve kendi doğduğum köyde ilk kız çocuğum ben üniversiteye gidebilen, gitmesi gereken daha doğrusu. Çok akıllı kadınlarla yaşadım. Annem de teyzem de çok akıllı kadınlardı ve annemin hayatımda çok kritik hamleleri olmuştur. Beni işte kayıt ettirdikten sonra da uzaktan takip etti. Çünkü benim ne annem ne de babam okul hayatları olmayan, hiç okul görmemiş insanlar. Dolayısıyla okul nasıl olur, okul hayatı nasıl olur, çocuklar okulda ne gibi sıkıntılar yaşar, bunlardan bihaberdiler. Dolayısıyla benim bütün yolumu kendi başıma bulmam gerekiyordu. Önümde de bir rol model olmadığı için ben olmak istemediğim şeyleri eleyerek yol aldım. Ve çok sıkı bir çalışmayla üniversiteye girdim.
Ve İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliğini kazandım. Aslında çok da istemediğim bir bölümdü. Yazmıştım tabii ki o zaman puan sırasına göre bir yere giriyorsunuz. Ben doktor olmak istiyordum. Kendi isteğim miydi yoksa ailemin mi? Çünkü köylerde çok doktor sıkıntısı yaşanıyordu. Bilmiyorum ama öyle bir tutkum vardı. Doktor olmak istiyordum. O kadar büyük bir baskı vardı ki üzerimde. Hem işte ilk çocuğum, ilk kız çocuğum üniversiteye gitmesi gereken, ailenin en büyüğüyüm, işte koruyup kollama vesaire, küçük kardeşlerime bakma görevi de vardı, anneme yardımcıydım vesaire vesaire, ölüm kalım meselesi yapmıştım. Dolayısıyla da bu yükü kaldıramadım ve sınavdan birkaç gün önce çok hastalandım ve hasta hasta sınava gittim. Dolayısıyla da kazanamadım. Çok başarılı geçmedi. Ama kimya mühendisliğine girdikten sonra sınıf arkadaşlarım da vardı benimle birlikte. Biz üç kız arkadaş aynı bölümü kazandık. Aynı sınıftan aynı bölüme gittik. Oradan da biraz cesaret alarak gidip kayıt yaptırdım. Çok sevmeyerek okudum. Ama 4 yılda mezun oldum hızlı bir şekilde, uzatmadan. Çünkü uzatma gibi bir şansım yoktu. Bir an önce iş hayatına atılmam gerekiyordu. Sonra profesyonel hayatım başladı. Çok hızlı iş buldum. Mezun olduktan 3 hafta sonra işe başladım ki o dönemde bu çok büyük bir şanstı. Sene 1989. Fakat hoşlanmadım çalıştığım işle ilgili, çalıştığım şirketten, yaptığım işten hoşlanmadım ve başka iş arayışlarım oldu. Sonra ilaç sektörüne geçtim. Orada da tam istediğim gibi olmadı. 7 yılda 5 tane iş değiştirdim. Okula da gittim, hani akademisyen mi olsam, hep böyle bir arayışım vardı kendime uygun olan işi bulmak için. Çocukluğumdan beri bir oyundu benim için. Bilmiyorsam ne yapmak istediğimi, ne yapmamak istediğimi biliyorum. Yani istemediklerimi eliyorum ve bunları da istemiyordum. Sonra su arıtma işi yapmak isteyen bir firmayla tanıştım. Bir İtalyan firmadan temsilcilik alacaktı. Konuştuk, anlaştık. Hatta ben işi öğrenene kadar 2 ay, 3 ay hiç bir maaş almadan onlarla çalıştım. İşte İTÜ'ye gittim, kütüphaneye kapandım. Bu konularla ilgili bilgiler, araştırmalar yaptım. Ve o işi çok sevdim. O işe başladıktan sonra bir daha hiçbir B planı aramadım. Başka bir iş aramadım, başka bir sektör aramadım. Bu tam sevdiğim, tam bana göre bir iş olduğunu düşündüm ve o yolda ilerlemeye karar verdim. 4 sene sonra çok büyük bir ekonomik kriz geldi. 2000 Aralık senesinde 600 lira olan doların 1800 liraya bir anda fırladığı bir dönemdi. Ve benim patronum dedi ki ben artık su işinden çekiliyorum, bu işi yapmayacağım. Ya başka bir iş arayacaktım ya şirket kuracaktım.
Dövizin bu kadar hareketlenmesi bir yandan, bir yandan bir yatırım için borçlanmıştık, öyle bir sıkıntı. Ben şirket kurmayı düşündüm. Dedim ki çocukken hani lisede kurduğum hayal, yaptığım planlar babam için, kendim için yapayım bari. Zaten başka şansım da yoktu. Ve başladım. Ama hiçbir tabii ne ofis tutacak paramız var, ne bilgisayarım var. İşte eşim içeriden şirketinden avans çekti. Öyle kuruluş işlemlerini yaptık. Çalıştığım firmanın sahibi bana 2 ay müsaade etti. Ben o şirketin bilgisayarlarını kullandım. Mekanı kullandım. Bu arada işte bir yerlerde araştırdım. Bir iki tane iş yaptım, satış yaptım ve onların parasıyla ofis aradım. Tam o sırada bütün bu sorunlar yetmezmiş gibi ikinci bebeğime hamile oldum, öğrendim. Bir oğlum vardı. 7 yaşında, 7, 7,5 yaşında. Bir de bebek geldi. 2 tane bebek, ne yaparım? Orada yine annem böyle kritik bir müdahale yaptı. Ben bakarım dedi. Zaten Taylan'a da baktım. Zaten getiriyorsun. Oğluma baktı, kızıma da <laughs> o baktı. Şirketi kurduktan sonra tabii çok zor bir dönemde, zor bir fizyolojiyle yüklendim yaptığım işleri. Ama çok çalıştım. Bebek doğduktan sonra da 29 günlüktü, anneme götürüp getiriyordum. Çünkü kardeşlerim hepsi bekardı ve annem evden çıkamıyordu, bana gelemiyordu. Dolayısıyla iki bebek birlikte biz annemle el birliğiyle büyüttük. Sonra belli bir aşamadan sonra ben ofisi başka bir yere taşıdım. Önce anneme çok yakın bir yerde ofis tutmuştum. Ofis mobilyalarımı da ikinci el döşedim. Her şeyi minimal yapmaya çalıştım. Ve Alara biraz daha büyüdükten sonra hani 1,5-2 yaşına geldiğinde ben daha bağımsız bir yere geçtim. Tabii ki çocuklu bir anne olarak çok kolay olmadı hayat bana. Her sabah erkenden çocuğu çıkarıp getirmek, bir yandan ilkokula giden bir çocuğa bakmak. Yani çok böyle karman çorman bir dönemdi. Aile desteği çok tabii aldım o dönemde. Profesyonel hayatım çok çok uzun sürmediği için çok fazla orada anım yok açıkçası ve hep mutsuzluk var. Sevmediğim şeyler yaptığım için. Ama mesele su konusuna gelince benim için farklı bir pencere, farklı bir vizyon, kendime yüklediğim farklı bir misyonla yürüdüm. Dünya güzel bir yer olsun istiyorum. İnsanlar dostluk içinde, huzurla yaşasın istiyorum, barış içinde yaşasın istiyorum. Tertemiz, yemyeşil, masmavi bir dünyada yaşasınlar istiyorum. Dolayısıyla bu iş tam bana göre, benim hayat felsefeme göre. Yani her sabah kalktığımda dünya için bir şey yapıyor olmak beni çok mutlu ettiği gibi bir de bir sorumluluğu yerine getiriyorum gibi hissediyorum. Ekip arkadaşlarım da öyle. Zamanla işletmeyi işte büyüterek, hem çocukları büyüterek hem işletmeyi büyütmeye çalışarak dengede gitmeye çalıştım. Çok küçük başladık, gerçekten çok küçük başladık. Rakamsal olarak geri dönüp baktığımda o kadar minik bir yerdeymişiz ki o zaman. Ama ben yine de o haliyle de mutluydum. Sonra zaman içerisinde sektörün de desteğiyle biraz daha büyük projeler gelmeye başladı. Biz işte suyu kaynağından alıp analizlerini yapıp kullanım amacına göre nasıl ekipmanlar kullanılması gerektiğini tasarlıyoruz ve bu ekipmanları bir kısmını ithal ediyoruz, bir kısmını buradan tedarik ediyoruz ve onları bir proses haline getirip yerinde montajını yapıyoruz. Tabii başladığım dönemde çok küçük şeyler yapıyorduk. Hani bir ev için, bir villa için, bir daire için. Zamanla değişmeye başladı. Atık su arıtma talepleri gelmeye başladı. Ki ben öğrenciyken de bu atıkların bertarafı ile ilgili bir ders almıştım, seçmeli ders. Çevrenin hani temiz durması, işte suların kirlenmemesi, doğallık benim yaşamımla çok bir bütün. Yani ben çok natürel biriyim. Hayatım da öyle sade. Doğa için bir şey yapmak benim hayat felsefeme çok uydu. Atık su işleri gelmeye başlayınca onu öğrenmeye çalıştım. Başta dışarıdan bir arkadaşımla anlaştım. Mühendisliğini, tasarımını o yapıyordu. Ben ekipmanlarını tedarik ediyordum. Sonra zamanla daha büyük, daha endüstriyel talepler gelmeye başladı. Kendinizi doğru ifade ettiğiniz zaman karşınızdakinin de doğru anladığınıza, yani iyi dinleyip iyi konuştuğunuzda aslında iletişim gelişiyor. İletişim gelişince de işler başka bir boyuta geliyor. Zaman içerisinde daha büyük prosesler de geleceğini düşündüm ve aslında atık suyunda çok daha kıymetli atık su arıtmanın da öneminin fark edileceğini öngörüp kendi kadromu oluşturmaya çalıştım. Ve zamanla kendimiz hem tasarım yaptık, hem projeleri hazırladık, uygulama yaptık ve referanslar oluşturmaya başladık. Bir süre böyle devam etti. Sonra tabii bunlar hep böyle çok büyük çaplı şeyler değiller. Çünkü buna hem çocuklarımın yaşları müsait değil, hem de benim finans gücüm müsait değil. Sonra zamanla Yağmur suyunu, gri suyu öğrendim. Yağmur suyu da şu anda çok popüler oldu ama ben 10 yıldır yapıyorum zaten ve bu konuda şimdi lider konumuna geldik. Gri suda da öyle. Yağmur suyunu topluyoruz. Çok kadim bir gelenektir zaten, dünyanın her yerinde yapılıyor. Fakat konforumuz arttıkça suyu bir yerden bir yere pompalamak ucuzlaştıkça insanlar su biriktirmekten vazgeçtiler. Ama artık gelinen noktada dünya alarm veriyor ve biz bu yağmur suyunu kullanmak zorundayız. Kullanırken de filtrelemek zorundayız. Hatta belki yağmur suyunu içeceğiz yarın öbür gün ki bu mümkün, yani hiçbir sıkıntı yok. İşte gri suları elimizi yıkadığımız lavabolarda, AVM'lerde gittiğimizde ellerimizi yıkıyoruz. O su çok kirli bir su değil. Onu da yine çok basit bir şekilde arıtıp tekrar rezervuarda veya bahçe sulamada kullanmak mümkün. Bütün bunları kendi bünyemize yapmaya yönelik hazırlıklar yaptık hep. Başlangıçta ağırlıklı ithalat yapıyorduk. Paket halde alıp burada satışını yapıyorduk. Fakat zamanla yabancıların aslında çok da bilgi vermek istemediklerini ve bize de çok şey öğretmediklerini fark ettim. Bir şekilde dolaylı yoldan araştırarak, yaptığımız işlerden, edindiğimiz deneyimlerle kendimiz imalat yapalım diye karar verdik ve şu anda imalat yapıyoruz. İthalatımızı bir hayli azalttık ama tabii yine göbekten bağlıyız. Ne yazık ki bazı komponentler Türkiye'de üretilemiyor. Hatta dünyada çok az yerde üretiliyor. Onları getirtip burada bir proses haline getiriyoruz. Bir zaman sonra da şimdi sıfır atık konuşuluyor. Yaklaşık 5 yıldır biz endüstriyel atıkların, endüstriyel atık suların arıtılıp tekrar proseste kullanılmasını deneyimliyoruz. Ve bununla ilgili referanslar da oluşturduk ve çok da ciddi kurumsal şirketlerle çalışıyoruz. İşte günde 200 ton su atıyor çöpe. Halbuki çok da kirli değil. Evet, endüstriyel atık ama geri dönüştürülebilir. Ve onu arıtıp tekrar baştan kullanmalarını sağlıyoruz. Ciddi bir tasarruf sağlıyor bu firma için. Onun dışında ticari tasarrufun yanında asıl olan mevcut su rezervlerimizi daha az kullanıyoruz. Aslında şu anda benim mücadelem ilgili STK'larda bu ve bununla ilgili çok fazla konuşma, webinar vesaire hazırlıyorum. Çünkü insanlık nüfusu hızlı bir şekilde, insanlığın nüfusu hızlı bir şekilde artıyor. Oysa su rezervlerimiz sabit.
O zaman dünya da ısınıyor, kuraklık geliyor çünkü su hızlı bir şekilde buharlaşıyor. Yağmur yağıyor ama bu döngüsellik zaten kırılırsa yaşam biter. Yağmur hep yağacak, kar hep yağacak. Ama ne zaman, ne kadar, hangi ölçüde ve ne kadar dünyada kalacak? Hızlı bir şekilde buharlaşıyor. O zaman biz de buna ayak uydurup hızlı bir şekilde toplamalıyız yağmur suyunu. Kullandığımız suları arıtıp tekrar kullanmalıyız. Bu gerek kurumsal büyük hem devletin kurumlarında hem özel sektörün kurumlarında yapılmalı. Hem de kendimiz bireysel olarak da katkı sunabiliriz. Ama esas olan devletlerin vereceği kararlar, alacağı önlemler bize asıl büyük katkıyı sağlayacak kısmı. Suyumuzun tükeniyor olması artan nüfus sebebiyle bizi bu yönlere doğru, bu önlemlere doğru yönlendiriyor. Bunları da topladığım zaman ya evet, yani ben güzel bir iş yapıyorum, işimi seviyorum ve işte çocuğumu da buna yönlendirdim ki o da yapsın bunu. Çünkü dünyaya bir şey yapmak, insanlığa bir şey yapmak. Sadece insanlığa da değil, su bütün canlıların ikinci yaşamsal kaynağı. Biri hava, diğeri su. Su olmazsa hiçbir şey olmaz. Güvenli gıda olmaz, hijyen olmaz, yani hastalıklarla mücadele edilemez. Yani insanlığın sonu gelir. Sadece temiz su değil, suyun kirlenmemesi de gerekiyor. Yani suyun bitmesinin dışında kirlenmemesi de gerekiyor. Böyle bir iş yapıyor olmaktan ve bunu geliştiriyor olmaktan ve bir kadın girişimci olarak da böyle bir örnek olmaktan dolayı çok mutluyum. Benim için başarının aslında bir tane tabii anlamı yok. Başarı kendim için güçlü olmaktı benim için. Ben hep güçlü bir kadın olmayı hayal ettim. Maddi manevi kendi gücümle, kendi tarzımla, kendi ayaklarımın üstünde hiç kimseye yaslanmadan ayaklarımın üstünde durmaktı benim için başarı. Hayalim buydu çocukluğumdan beri. Etrafımdaki güçlü kadınların tabii eğitimsiz olmaları sebebiyle yaşayamadıklarını ben yaşıyorum şu anda. O yüzden böyle bir çerçeve çizmemiştim. Ama eğitimle yani okuyacaktım ve işte hiçbir zaman zayıf bir insan olmayacaktım. Hep ben birilerine destek olacaktım. Güçlü olan, veren olan, veren el denir ya hani bizim kültürümüzde de, bir şeyler üreten, birilerine destek olan kişi olacaktım.
Bunun için ne yaptım? Aslında çalışmaktan başka bir şey yapmadım. Mümkün olduğunca kendimi geliştirmeye çalıştım. Kendi eksiklerimi bulmaya çalıştım. Ama kendi istediklerimi yapmaya çok dikkat ettim. Yani gittiğim yol benim yolum mu? Benim üstümde nasıl duruyor? Çünkü yaptığınız iş ne olursa olsun, mesleğiniz ne olursa olsun, onun nasıl yaptığınız, niçin yaptığınız, sizin üstünüzde nasıl durduğu, o mesleği nasıl yansıttığınız çok önemli. Ben kendime yakıştığını düşündüğüm işi kendimi geliştirerek yapıyorum ve bunun da bir sonu yok. İşte normalde bir takım başarısızlıklar yaşadım profesyonel hayatımda ama girişimci olduktan sonra hani kimseye hesap vermemek, kararlarımı kendim almak beni son derece özgürleştirdi. Sorunlar yaşanmadı mı? Yaşandı, yaşanıyor da hala. Ama her düştüğünde tekrar kalkmak, tekrar devam etmektir girişimcilik. Hedefime ulaşmak için de kendimle birlikte ekip arkadaşlarımla. Çünkü başarı tek başına olan bir şey değil. Tabii ki liderlik çok önemli. O orkestra şefi çok önemli. En iyi kemancıyı, en iyi piyanisti, işte en iyi saksafon çalanı bulmak ve onunla birlikte iyi geçinmek ve onları senkronize çaldırmak zorundasınız. Cesur olmak korkmamak demek değil. Ben çok korktum, çok korkuyorum hala. Ama korksam da geri adım atmıyorum, vazgeçmiyorum. Korka korka gitmek zorundayız. Uzun ve kısa vadeli planlar yaptığımızda, sadece kendini dinlediğinde, sadece kendi yapmak istediklerine kulak verdiğinde ve yaptığın işe saygı gösterdiğinde zaten etrafındakiler de seni dinliyor. Ve korktuğunu belli etmemek tabii. Hani cesur olmak belki odur. Korktuğunu belli etmiyor cesur insanlar. Yoksa ben de cesur muyum bilmiyorum ama çok enteresan şeyler yaptım. Afrika'ya da gittim, Irak'a da gittim. Çünkü benim işim o ve benim işime bir saygım var. Ben işimle ayakta durabilirim. Onun için ben demek, benim varlığım işime bağlı. Dolayısıyla korkmadan ilerliyorum. Her yere de gidiyorum, giderim de bundan sonra da. Girişimci bir kadın çok planlı olmalı. Kısa vadeli, uzun vadeli planlar yapmalı mutlaka. Hedefleri olmalı. Kısa vadeli hedefleri, uzun vadeli hedefleri. Hayal de diyebilirsiniz buna. Hayalleri gerçekçi olmalı. Gerçekçi olmayanları da mutlaka bulundurmalı ama. Yani bu şu demek değil. Çok absürt bir şey de hayal edebilirsiniz. Ama onu kenara koyarsınız. Ona gidecek yolları bir yandan yürürsünüz. İlgili iş kolundaki meslek örgütlerinde var olmak ve görev almak çok hızlı ilerlemeye sebep oluyor. Ben bunu biraz geç fark ettim ama şiddetle tavsiye ediyorum girişimci kadınlara, yeni bir işe başlayacaklar. Neyse sizin iş kolunuz, hukuk, sağlık, işte metal, tekstil, her neyse mutlaka ilgili iş kolunda, bu ticaret odası olur, sanayi odası olur, dernek olur, her neyse mutlaka orada var olmak lazım. Erkeklere baktığımızda bunları yaptıklarını görüyoruz. Ve bir girişimci sosyal olmalı bence. Bunun dışında da başka STK'larda yer almalı, toplumsal hizmetler yapacağı, insan iletişimi kuracağı, kendisini de bu anlamda geliştireceği, hem yönetsel özelliklerini hem iletişim özelliklerini geliştireceği sosyal ortamlarda, sosyal, sivil toplum kuruluşlarında diyelim olmalı. Çünkü bizler bir zamanlar muhtaçtık, bize destekler oldu. Şimdi artık bir noktaya geldikten sonra biz de destek olmalıyız. Yani topluma hizmet etmeliyiz. Bu bir yandan da insanı ruhen de besleyen bir şey. Bir girişimcinin ruhen besleniyor olması çok kıymetli. Kendine iyi gelecek kanalları tespit edip o kanalları hep canlı ve açık tutmalı. Bir hobisi olmalı. En az bir hobisi olmalı kadın girişimcinin. Ve o hobisinde de iyi olmak için, profesyonele yakın iyi olmak için de kendini geliştirmeli. Ben şarkı söylüyorum mesela. Ve bunu çok severek yapıyorum. Her zaman yapamıyorum ama yaptığım zaman hoşuma gidiyor. Arkadaşlarım seviyor, onlar dinlemek istiyor. Bu da benim için keyif. Benim iletişimimi de kolaylaştırıyor. Bu tip şeyleri yapan kadınlar zaten çok cesur ve yaratıcı oluyorlar. Ve onların önüne düşüyor bazı şeyler. Görmeleri, farkındalıkları yükseldiği için daha kolay görmeleri mümkün oluyor. Bir diğer konu var. Girişimci kadınların göz ardı etmemesi gereken, bilanço okuyacak kadar kendini finansal anlamda, muhasebe finansal anlamda geliştirmesi lazım. Çok zor değil. Bu desteği veren üniversitelerin kursları var, dernekler var. Hani finansçı olmayanlar için finansal okuryazarlık da denilebilir buna. Ama bilanço okumak gerçekten zor değil ve ben de bunu da çok geç yaptım. Çok geç bu konuyla ilgilenebildim. Çünkü başlangıçta hep bir surviving modunda gittik. Hep var olmaya çalıştık. Bu günü kurtarmaya çalıştık. Ama belli bir aşamaya geldikten sonra baktım ki keşke finansal açıdan kendimi daha önce geliştirseydim. Bu yaşadığım kaotik durumu daha minimize ederdim. Daha sakin, daha uzun vadeli, daha ne yaptığını bilerek ilerleyebilirdim.
O yüzden bu konu da çok önemli bence. Bir abim, sektörden bir abim bana şöyle bir tavsiyede bulunmuştu şirketimi kurduğum zaman. Dedi ki kardeşim, gelecek paraya güvenerek sakın yatırım yapma. Ve ben hala o öğüdü tutuyorum. Ve hani daha sade, daha natürel yaşadığım için de finansal açıdan çok büyük sıkıntılar yaşamadım. Yani bataklarım olmasına rağmen aldığım destekler, hani ayağını yorganına göre uzat atasözü vardır ya bizim Anadolu'da. Bütün bunlar doğru. Yani o klişeler de doğru. İşte çalışmak, çok çalışmak, kendini geliştirmek, işte dürüst olmak, insan biriktirmek. Bütün bu klişeler başarılı olmak için, cesur atılımlar yapmak için doğru klişeler. Aslında başkaları ne derse desin, yol sizin yolunuz. Elbette dikenli, elbette engebeli, elbette düşeceksiniz. Hem de bu düşmeler çok olacak. Bazen çok hafif bir şey olacak, kalkıp devam edeceksiniz. Bazen ağır olacak ama her seferinde kalkacaksınız. Kendi tarzında hayatı kendine göre dönüştürmek, yaşamak için yol sizin yolunuz. Bence bunu iyi değerlendirmek lazım.